Değerli arkadaşlar, Sayın Erdoğan açıklamalarını büyük bir üzüntüyle ve büyük bir şaşkınlıkla izliyorum. Bu ülke normalleşmeyi benimsemiştir, normalleşmeyi desteklemektedir. Dilruba meselesinde inanın dün Sayın Erdoğan'a bir telefon açmayı düşündüm. Ya gerçekten bilmiyorsanız anlatayım. Bilip de yapıyorsanız niye böyle yapıyorsunuz diyecektim ama Türkiye siyasetinde bu tip telefonlar falan belki biraz daha normalleşmek gerekecek bunları yapabilmek için. Ben Dilruba'nın ifade özgürlüğünü ve böylesi bir meseleden kişilerin sırf ibreti alem olsun diye tutuklanıp otuz üç yaşında genç bir kadının cezaevine konulmasını yanlış, ölçüsüz ve adaletsiz buluyorum. AK Partili seçmenden bu sözü söyleyenler adına ben özür diliyorum. Hadi Sayın Erdoğan da bir adım atsın ve o da söylediği sözler ve AK Partililerin söyleyip Cumhuriyet Halk Partilileri, AK Partili olmayanları üzen bütün ifadeler için özür dilesin. Türkiye normalleşmede yeni bir adım daha atsın. Millet bunu istiyor. Şimdi bu insanlara sırf birilerinin gazını almak ve birilerinin istediği gibi kutuplaşmak için yok efendim ceza vereceğiz, hesap, öde- hesap ödeteceğiz yaklaşımları son derece sorunludur. Milletçe bu işin peşini, siyasetçi olarak bunun istismarını, tartışmasını bir tarafa bırakılsın. Atatürk'ün askeriyim diyen hiçbir teğmen suçlanamaz. Suçlayanlar tarih önünde suçlu duruma düşerler.